Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili aslan burçlarına özel kapattım. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımız için 15-30 Kasım arasına özel niyet dilek falı olsun istedim. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar falınızda sevgili aslanlar. Herkesin fincana odaklanması ve bir dilek dilemesini istiyorum. Sonrasında da elbette ki çıkacak olan falı dinlemesini. Ayrıca hemen fincanımın arkasında işaret kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de işaret kartı çekeceğiz ve çıkan bu kartı da siz sevgili aslanlar için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun diyerek, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Bu nasıl bir kafadır? Bu <laughs> nasıl bir kafa içidir sevgili aslanlar? Oho, 40 tilki dolanıyor, 40'ın da kuyruğu birbirine değmiyor dedikleri bu olsa gerek herhalde. Şöyle bir göz atın sizler de, bir fikir sahibi olun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle hemen devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşıp kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi aslanlar, bu nasıl bir kafadır diye böyle girdim. Neden? Çünkü çok karışık. Çünkü zihniniz çok bulanık. Çünkü kafanızda gerçekten zihinsel olarak böyle hani meşgul olduğunuz birçok konu var. Hatta ve hatta şuna yemin <laughs> edebilirim ama ispatlayamam elbette. Hani bu bir niyet, bir dilek dediğimde bile birçoğunuz eminim ki aklınızdan birkaç bir şey geçirmiş olabilir. Çok karışık bir dönemden geçiyorsunuz. Hem ruhen hem zihin olarak hem beden olarak böyle bir koşturmalı ve yorgun olduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz. Öncelikle Allah yardımcınız olsun. Sonrasında bu arada hani çok aman aman sıkıntılı bir şeyler değil ama koşturma var, bir yoğunluk var hayatınızda. Şimdi bakın şöyle söylemek istiyorum ki bir yapmak istediğiniz bir iş olabilir. Bu yeni bir iş kurma, çalıştığınız sektörü değiştirip başka bir sektöre geçme, hobilerinizi mesleğe çevirme, belki sosyal medya üzerinden bir şeyler yapma. Böyle kafanızda yeni bir projeler, yeni işler, yeni atılımlar varsa bu konuda bir kere desteklendiğiniz bir süreçtesiniz. Yani Zaman olarak evet destekleniyorsunuz. Hatta işte niyeti bu, dileği bu yönde olanlar, yeni bir atılım yönünde olanlar evet destekleniyorlar ama kafanız o kadar karışık ki inşallah hani doğru kararı da verebilirsiniz. Evet, desteklendiğiniz bir süreç, niyetine girdiğiniz şeyi başarabileceğiniz bir süreçtesiniz. Ama karar doğru olur mu? Yani böyle bir süreçte böyle bir karar vermek doğru olur mu? Orası biraz açıkçası tartışılır. Bunun yanı sıra bakın bir hastanız varsa, bir hastayla alakalı bir dilek dilediyseniz bu kendiniz de olabilirsiniz. Yani kendi sağlığınızda bir problem olabilir ya da bir yakınınızın sağlığında bir problem olabilir. O yakınınızla alakalı bir dilekse bu, yani sağlığına tekrar geri kavuşmasıyla alakalı. Dileğiniz inşallah diyelim, buradan toplu da bir amin diyelim, kabul olacak. Kendi sağlığınızda da bir problem varsa bir iyileşme süreci, bir yakınınızın sağlığında da bir problem varsa bir <clears throat> iyileşme sürecine doğru gidiyor. Bu anlamda da gözünüz aydın sevgili aslanlar. Var olan problem, yani hayatınızda şu anda en çok sizi uğraştıran, en çok efor sarf ettiğiniz bu problemle alakalı da, bu sıkıntıyla alakalı da büyük bir kısmını bu sıkıntının da yine bu süreçte atarsınız. Bu süreçte halledersiniz. Yani niyeti dileği bu hali hazırdaki şu anki problemi üzerine olanlar, yani şu problemim düzelsin, şu sıkıntım bitsin yönünde olanların da gözü aydın diyebiliriz. Büyük bir kısmı en azından bu problemin inşallah çözülüyor gibi görünüyor. Bazı laflar, sözler, dedikodular hakkınızda yapılanlar var ama bunlar inanın ki hemen hemen her burçta çıktı. O yüzden hiç o konuya girmeyeceğim bile. Herkesin etrafında iyi insan olduğu gibi kötü insan da var. Bunu hep söylüyoruz. Şimdi hemen tabağa geçtim. Şöyle tabak akarken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da sizlere tekrar hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. İşte o yüzden mutlaka ve mutlaka biliyorsanız yükselen burcunuzu özellikle takip edin sevgili aslan burçları. Şimdi tabak daha fazla akmayacak gibi. Aslında şu sıkıntılar biraz daha gitsin isterdim ama maalesef gitmeyecek gibi. Herkes gördüyse şöyle ben hemen kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, hane içi, yani evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla ya da anneyle, babayla, artık her kimle yaşıyorsanız bir kasvet durumu var hanede.
Böyle bir zaman zaman da bu evde durmak istemiyorum, kafamı duvarlara vurmak <laughs> istiyorum, bu evden kaçmak istiyorum, gitmek istiyorum gibi bir moda girmiş olabilirsiniz. Ama bunun biraz böyle üzerinizdeki negatif enerjiyle etkisi olduğunu da, etkili olduğunu da söylemek isterim. Yine böyle bir nazarlanmışsınız, birilerinin gözüne gelmişsiniz ki fincanda da zaten bir sürü dedikodular çıkmıştı. Bu negatif enerjiden arınırsanız bu hane düzeni de, yani o evinizin sizi basma durumu da düzelir. Onu söylemek isterim. Yani niyetiniz, dileğiniz bu aile huzurum, hane huzurum yerine gelsin gibi bir şeyse bu üzerinizdeki negatif enerjiyi lütfen temizleyin. Temizlediğiniz an düzelir. Çünkü nazarlanmışsınız. Yani sırf siz de değil, haneniz biraz bu anlamda negatif enerjiler var ve sizi bu noktaya getirmiş gibi görünüyor. Bu kadar böyle hani sıkıntı falan derken burada bir tane de bebek var efendim. Bir bebek haberi alabilirsiniz. Kendiniz için bir dilekse bu. Yani ben anne olmak istiyorum, baba olmak istiyorum gibi bir şeyse bu süreçte neden olmasın, neden olmasın diyorum. Ama bir yakınınızla alakalı da olabilir. Yani işte kardeşiniz, belki evladınız, böyle yakın birinden bir bebek haberi alabilirsiniz. Bu durumda çünkü sizi çok mutlu ediyor. Belki de bir kısmınızın niyeti, dileği bu yönde. Bu yönde olanlar için de inşallah Allah gönlünüze göre versin diyorum. Böyle bir bebek haberi alma durumu söz konusu gibi. Dediğim gibi kendiniz için de olabilir bu. Evliyseniz ve tabii ki istiyorsanız. Bu arada istemiyorsanız da aman diyelim, dikkat edin diyelim. Bu süreçte bir bebek durumu söz konusu çünkü hayatınızda. Ya da bir sevdiğinizle alakalı böyle bir haberi alabilirsiniz. Peş peşe alacağınız aynı zamanda güzel haberler de var ama bir tanesi de böyle bir sizi sinirlendirebilir bir haber. Ona da dikkat edin. Aslında bu beklediğiniz bir haber. Sanki böyle birinden bir şey bekliyorsunuz ama o haberin de, o beklentinin de size sizin istediğiniz gibi gelmeyeceğinin de farkındasınız. Ya da sizi sinirlendireceğinizin de farkındasınız. Beklediğiniz bir haber, o haber sizi hakikaten sinirlendirebilir ama bunun dışında güzel haberleriniz, gelecek olan güzel haberler, duyacağınız güzel gelişmeler de var. Negatif enerjiye ekstra ekstra dikkat, bu enerjilerden temizlenmeye çalışın diyerek ben kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri en sade dille sizlere aktarmaya çalışırım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Şimdi aldım elime işaret kartlarımı, şöyle bir açıyorum. Sizlerin de o güzel enerjisi kartlarıma geçsin istiyorum. Ve siz sevgili aslanlar için karıştırmaya başlıyorum. Bakalım nasıl bir işaret gelecek siz sevgili aslanlara. En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum ve tabii ki sizlere en doğru şekilde aktarmaya niyet ederek şöyle biraz karıştıralım.
Bu arada her videoda ben bunları tütsülüyorum. Her video çekimine girmeden önce bir önceki burçtan arındırıyorum. Böyle de titiz çalışıyorum <laughs> arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim ve şöyle kartınızı çekelim. Birlik ve bütünlük diyor size. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı, dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. <clears throat> Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun diyor. Çok güzel bir mesaj. Gelebilecek en olumlama mesajlarından biri. <clears throat> Ben açıkçası sizler adına memnun oldum. Eminim ki sizler de kendi adınıza, kendi yaşam şeklinize göre, kendi hayat dengenize göre almanız gereken mesajı almışsınızdır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenmeyi ihmal etmeyin. Tabii ki aboneliklerinize de talibim. Hala kanalıma abone olmayan sevgili aslanlar varsa sizleri de kanalıma bekliyorum efendim. Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.